Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, 2, 3.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyet.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, Cumhuriyet ne demektir? Cumhuriyet özgürlüktür, özgürlük demektir. Yaşasın Cumhuriyet.
Bugün Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümü. Atam sen rahat uyu, Cumhuriyetin bizlere emanet.
Atatürk'ten emanet, kırmızı
29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ben bir cumhuriyet çocuğuyum. İyi bayramlar.
Cumhuriyet, özgürlük demek. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Biz Cumhuriyet çocuklarıyız.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı tüm yurdumuza kutlu olsun.
Bizle başlar asalet, içimizde hürriyet, vatanımız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyetsiz bir toplum, yarınsız bir gün demek. Yaşasın Cumhuriyet.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyet özgürlük demek.
Sonsuza kadar biz onu hep
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Yaşasın özgürlük, yaşasın Cumhuriyet. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyet, fikri, vicdanı, hür nesiller demek. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim 1923'e başlattın. Armağan ettin sen bize. 29 Ekim 1923'te yepyeni yaşam verdin sen bize. Atatürk'ün 29 Ekim 1923'te hayata başladık seninle. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan ettin sen bize.
Sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı.